Saygıdeğer takipçilerim, haberimize geçmeden, abone olarak ve videoyu beğenerek sayfamıza sahip çıkabilirsiniz. Hüseyin Türkyıldırır'ın yapımcılığını üstlendiği Gelin dizisi, hafta sonlarının gözdesi haline gelmiş nefes kesen yeni bölümleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Muhtemelen yaz aylarında sezon finali yapacak olan yapım, Cihan'ın abisi için evlenmek zorunda kalan Hançer'in hikayesini merkezine alıyor. Cihan, dünyadaki en sevdiği kişi olan Hançer için evlenmekten vazgeçmek zorunda kalmış. Ancak Hançer'e karşı olan sevgisi ve bağlılığı hiç eksilmemiştir. Ancak Beyza'nın olaylara müdahalesiyle Cihan'ın hayatı bir kez daha karmaşık bir hal alır. Cihan, Beyza'yı uzaklaştırarak Hançer'i tekrar kazanmaya çalışırken, Hançer başlangıçta geri dönmeye isteksizdir. Ancak Cihan'ın gerçek bir evlilik teklifiyle ikna olabilir. Beyza ise olayları kabullenmeye niyetli değildir ve Hançer'i ortadan kaldırmak için daha ileri adımlar atmaya kararlıdır. Ancak işler planladığı gibi gitmeyecektir. Cihan, kendi hayatını riske atarak Hançer'i ölümden kurtarabilecek midir? Bu süreçte Cihan'ın yanında olan Engin, tüm olayların üstesinden gelmeye çalışan kişi olacaktır. Beyza, artık çaresizlik içinde Mukadder Hanım'dan yardım ister. Ancak beklediği desteği bulamaz. Mukadder Hanım, oğlunun Hançer olmadan yapamayacağını anladığında geri adım atmak zorunda kalır. Peki sizce Cihan ve Hançer'in aşkı, tüm bu karmaşık olayların üstesinden gelip kötülükleri ortadan kaldırabilecek mi? Gelin dizisinin gelişmeleri ve karakterler hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.